Merhabalar, BİM mağazalarına önümüzdeki hafta 29 Eylül Salı günü gıda ürünleri geliyor. Fiyatlar hem hesaplı hem de yeni gelen ürünler var arkadaşlar. Buyurun dikkatlice inceleyelim. Sırım natürel sızma zeytinyağı var. 500 mililitrelik cam şişede soğuk sıkım 18 lira 90 kuruş. Ala Çiftçi'den tam tane bulgur gelecek 1 kilogramlık pakette 4,95. Ala Çiftçi'den şehriyeli bulgur 1 kilogramlık 4,95 alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine Ala markasından esmer köftelik bulgur 4,95 fiyatı. Aynı bu 3 ürünün fiyatı da aynı arkadaşlar. Kappadokia ürünleri gelecek. Kızıl buğday unu, dinkel unu da geçiyor. 1 kilogramlık 9,95. Siyah siyez unu geliyor 1 kilogramlık 9,95. Kavılca unu var. Yine aynı fiyatta 9 lira 95 kuruş. Mor buğday unu gelecek Kappadokia markasından 1 kilogramlık 9 lira 95 kuruş. Bu arada kanalımıza abone olarak yüklediğimiz videoları hemen görebilirsiniz. Bunun için bildirimlerden tümünü seçmeyi unutmayın arkadaşlar. BİM mağazalarına 29 Eylül Salı günü Efor markasından sirkeler var. Alıç, incir, filtresiz elma aromalı 500 mililitrelik 4,95 her birinin fiyatı. Serel tepsi helva gelecek 600 gramlık sade ve kakaolu iki çeşidi var arkadaşlar 14,90. Tada markasından Arnavut ciğeri 200 gramlık 6,95. Yurt Bombay iri tane fasulye plaki 400 gramlık 4,95'e alabilirsiniz. Vegbones Enfes ilikli dana kemik suyu ve tavuk suyu gelecek arkadaşlar. 320 mililitrelik fiyatı 5 lira 95 kuruş. Yalnız bu tür ürünleri evde yapmanızı tercih ederim arkadaşlar. Biraz vakit ayırarak yapabilirsiniz. Hem de daha sağlıklı olur. Tada markasından sandviçler var. 130 gramlık kaşar salam ve bol peynirli olarak iki çeşit. 2 lira 95 kuruş fiyatı. Club Witch'ten sandviç 130 gramlık kaşar salam ve bol peynirli yine aynı şekilde iki farklı çeşidi var. 2 lira 95 kuruş. MZ Ege Rus salatası 250 gramlık 2 lira 95 kuruş. Filiz'den yumurtalı uzun erişte gelecek 350 gramlık 2 lira 95 kuruş. Filiz'den yumurtalı bukle makarna 350 gramlık 2,95 fiyatı. Filiz'den sebzeli burgu makarna 350 gram 2,95 fiyatı. Sebze sevmeyen çocuklar için de gerçekten çok iyi düşünülmüş bir ürün arkadaşlar. Evet, yeni gelen ürünler var demiştik. Dardanel sade bulgur pilavı 200 gramlık 4,95 fiyatı. Dardanel'in ürünleri tüm paketler 200 gramlık arkadaşlar. Fiyatları fark edecek.
Dardanel'den vişne kompostosu 4,95. Dardanel zeytinyağlı ıspanak 5 lira 95 kuruş ev yemeği çeşitleri. Taze fasulye var zeytinyağlı 5 lira 95 kuruş fiyatı. Zeytinyağlı türlü 5,95. Etli nohut var 200 gramlık yine 8 lira 95 kuruş. Etli kuru fasulye gelecek 8,95. Koruyucu içermez yazıyor arkadaşlar ambalajında. Pastırmalı kuru fasulye 7 lira 95 kuruş. Kuru patlıcan dolması 7 lira 95 kuruş yine. Sebzeli tavuk sote gelecek 7,95 fiyatı. Dabne markasından sütlü bitter kuvertür çikolata geliyor. 200 gramlık 6 lira 95 kuruş. Ayrıca arkadaşlar BİM mağazalarına gelmesini istediğiniz ürünler varsa yorumlara yazın. Buradaki ürünlerden de en çok sevdiğinizi alıp denediğiniz ürünler varsa yine yorumlara yazın arkadaşlar. Dabne sütlü bitter ve beyaz pul çikolata gelecek. 3 farklı çeşidi var 100 gramlık 4,5 lira fiyatı. Yine Dabne markasından çift renkli damla çikolatalar var. 100 gramlık. Normalde tek renk oluyordu. Şimdi çift renkleri de çıkmış. 4,95 fiyatı. Marini kakaolu kedi dili 200 gramlık 6 lira 95 kuruş. Kenton markasından yine farklı ürünler var. Vanilyalı pandispanya karışımı 350 gramlık bir adet pişirme kağıdı var içerisinde kutunun. 4 lira 95 kuruş fiyatı. Vanilyalı kurabiye karışımı da var. 295 gram. Bir adet kurabiye kalıbı da paketin içerisinde 4,95. Pakmaya'dan pasta jeli 175 gram 4 lira 95 kuruş. Kenton markasından vanilyalı cupcake karışımı var 350 gram. Kağıt cupcake kalıpları dahilmiş arkadaşlar. 4 lira 95 kuruş. Donut karışımı da var. Bir adet donut kalıbı ve mayası var içerisinde 4,95. Kenton'dan fındık krokan karamelize fındık 85 gram 6 lira 95 kuruş. Pakmaya'dan şeker hamuru gelecek. 200 gramlık ambalajında iki farklı renkte 5 lira 95 kuruş fiyatı. Pakmaya'dan pastacı kreması 2 lira 95 kuruş. Pakmaya süsleme şekerleri var. 4 çarpı 10 gramlık 1,95. Pakmaya kuru meyve şekerlemesi 75 gramlık yine 4,95 fiyatı.
Kenton markasından meyve küpleri 5.95. Kenton marka kadayıflı muhallebi 250 gram kadayıfı içinde arkadaşlar 4.95. Revani var 500 gramlık yine 4.95 fiyatı. Fiyatlar da gayet ekonomik. Manolya tatlısı gelecek 195 gram, bu aralar çok moda, çok da güzel, 4.95. Boringer kek karışımı var Kent markasından 5 lira 95 kuruş. Rama krema gelecek 250 milimlik farklı bir ambalaj olmuş. 7,5 lira fiyatı. Sana margarin hamur işi 250 gram 4.25. Kenton Fit glutensiz zencefilli cookie var arkadaşlar. 250 gramlık 5 lira 95 kuruş. Parex'ten Natura pişirme kağıdı onlu 4,5 lira fiyatı. Horizon Candles doğum günü pasta mumu 20'li 3,5 lira arkadaşlar. Son olarak da muffin kek kalıpları var 20'li 6 lira 95 kuruş. Videonun sonunda sosyal medya hesaplarımıza da göz atarsanız sevinirim. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.